He Mito. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Her şeyi öyle kırıp dökmüşüm ki onarmanın düzeltmenin imkanı yok. Kızlarıma zarar vermektense biz de gideriz ha Mito. Gideriz değil mi? Gideriz gideriz.
Hayır, nereden buldu beni ya? Ya koca İstanbul'da geldi adam beni buldu. Yani nasıl haberi oldu? Ha ben hiç kurtulamayacak mıyım bu adamdan? Sen haber verdin değil mi Hülya? Hı? Hı? Sen mi haber verdin?
<laughs> Ay olur mu öyle şey Songül ablam? Aa kızlar bakıp durmayın. Söyler miyim ben hiç? Hem sonra sen beni parçalarsın.
Şimdi de parçalayacağım, merak etme, geliyor.
Yok yok inan ki ben söylemedim. Ay, abim biliyorsun seni takip edip duruyor. Hatta ben takip etme dedim Songül ablayı artık.
Dinlemez, dinlemez ama sen de unutmuş seni çoktan deseydin.
Dedim düş peşinden dedim. Unut artık Songül ablayı dedim. O dedim başka aşklara yelken açtı dedim.
Anne.
Anne. Ha? Evet. Benim rotam belli artık. Benim çizgim belli. Hayat bu canım, karşımızda duran onu hayatım boyunca onu bekleyecek değildim herhalde. Özgür bir kadınım. Ayrıca bugün de aldı ağzının payını. Oh! Öyle bir lafı ağzına soktum ki, öyle bir konuştum ki bir daha kolay kolay gelemez. Gelmez zaten.
Anne. Hiç vicdanın sızlamıyor mu?
Benim? Niye?
Adam gururunu çiğnemiş, ikinci defa senin yanına gelmiş. Ne olurdu dinleseydin? Belki bizi niye bırakıp gittiğini anlatacaktı sana. Ha? Belki bir açıklaması vardı. Senin yüzünden bunu hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz biz.
Nergis ne diyorsun yavrum? Kızım, ya önemli bir gerekçesi olan bunca yıl bekler miydi evladım? Ha? Allah Allah, ben zaten sizi ondan korumaya çalışıyorum, fark etmiyor musun?
Anne sen bizi niye koruyorsun ki? Bizim babamız o.
Koruyorum. Çünkü ona güvenmiyorum. Ondan bana kalan yegane güzel şey sizsiniz. Tamam mı? Eğer ben sizi de korumazsam biterim.
Yine gelecekti. Yine biz onu sarıp sarmalayacaktık. Yine aramızda bir bağ oluşacaktı. Tam alışacaktık birbirimize. Ondan sonra da çekip gidecekti, kaybolacaktı. Böyle bir şey yaşatmasını istemedim size tekrar.
Vallahi çok iyi yaptın. Bu zamana kadar babamız mı vardı? Bundan sonra da olmasın ya.
O kadar.
Anneciğim emin misin? Yani bu sefer gitti mi? Gerçekten mi?
Gitti. Kesin. Yani ben bilirim çünkü onun bir gidişi vardır. Giderken böyle bir bakışı vardır. Aynı bakışı gördüm yüzünde. Ne oluyor buna?
Tamam, tamam artık kapatalım konuyu ne olur. Bunca yıl merak ettik ya. Sağ mı değil mi diye öğrendik işte. Neden gittiğini de öğrendik. Sorumsuzluktan.
Aynen öyle. Zaten sorumluluk duyan bir insan olmuş olsaydı bu zamana kadar böyle çocuklarım ne yapıyor diye merak ederdi. İnme inecekti yüreğimize.
Aynen öyle. Kapatalım artık konuyu ya.
Aynen.
Yeterince üzüldük, ağladık zaten. Herkesin kendi hayatı var artık, yeter.
Aynen.
Aynen öyle.
Hala sen Emir'i eve götürebilir misin ya? Ben Onur'a uğrayacağım da.
Tabii tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.